Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün bir başka soru ve cevapla karşınızdayım. Müslümanın boş zaman yönetimi nasıl olmalı ve boş zamanlarımızda nasıl kitap okumalıyız? Evet, boş zaman ve kitap okuma çok şeyler hatırlatıyor bana bu iki cümle veyahut da iki kavram yan yana geldiği zaman onu sizlerle paylaşacağım şimdi. Biz de liseli zamanlarımızda bize sorarlardı, boş zamanlarınızda ne yapıyorsunuz diye. Ben de derdim ki kitap okuyorum. Sadece ben mi? Hayır. Lisede bulunan sair arkadaşlarım da, sınıf arkadaşlarım da genelde hep böyle şeylerle cevap verirdi. Boş zamanlarımızda kitap okuyoruz. Fotoğrafçılıktan anlamam ama fotoğrafçılıkla alakalı okuduğum bazı kitaplar veyahut da izlediğim bazı belgesellerde aklımda kalan bir şey var. O da şu: her fotoğrafınızın mutlaka bir hikayesi olmalı. Yani kadraja fotoğrafınızı çekeceğiniz manzarayı, şahsı, olayı vesaireyi yerleştirirken mutlaka onun bir hikayesi olmalı ve siz yıllar sonra bile olsa o fotoğrafa baktığınız zaman o hikayeyi hatırlayabilmelisiniz. Benim de hayatımda bazı böyle şeyler oluyor. İşte bunlardan bir tanesi de şu. Chicago'ya gitmiştim bunlar yıllarca önce bir program vesilesiyle. Bir arkadaşımız beni almaya geldi. Fakat Chicago bildiğiniz gibi ya da bazılarının bildiği gibi diyeyim, New York JFK, ondan sonra LAX Los Angeles'taki Atlanta Havalimanı ve bir de işte Chicago O'Hare Havalimanı Amerika'da en büyük ve en kalabalık olan havalimanlarından birisi. Eğer siz gelen yolcu kısmından gidecek olur iseniz şayet buluşmanız falan çok zor olabiliyor. Çünkü trafik çok yoğun. Onun için arkadaşımız bana dedi ki abi gelen yolcu değil de giden yolcu kısmına çıksanız dedi. Oradan ben sizi alsam daha selamet oluyor. Amenna dedim. Çıktık oraya, ben giden yolcu kısmından arabaya bindim ama gelen yolcuyum, besbelli bu. Meğer ki bunu yapan o kadar çok insan varmış ki buradan hareketle bir trafik polisi pusuya yatmış. Biz hareket eder etmez bizi böyle gördüğü için, yani gelen yolcu olduğumuz halde o peronu kullanmayıp giden yolcu peronunu kullandığımızdan dolayı peşimize takıldı, lambalarını yaktı ve durdurdu. Ve dedi ki siz neden buradan yolcuyu aldınız? Arkadaşımız konuştu vesaire. Şimdi bu işin ayrı bir boyutu ama diğer boyutu şu.
Oradan ayrıldık, trafik polisinden ayrıldık. Arkadaşımız bana bir soru sordu. Sorduğu soru şu: abi siz bu kadar kitabı nasıl okuyorsunuz? Boş zaman nasıl buluyorsunuz diye bir soru sordu. Benim bu soruyla o hadiseyi özdeştirmemin temel nedeni de zaten bu hadise. Ben de ona şu cevabı verdim. Dedim ki boş zamanlarda kitap okunmaz. Kitap okumaya zaman ayrılır. Şimdi boş zaman ve kitap okuma deyince benim aklıma hem o Chicago geliyor, hem lise dönemlerimde vermiş olduğum cevap geliyor, hem de şu anda işte yaşını başına almış, olgunlaşmış, artık dede olmuş bir insan olarak verdiğim nihai cevap geliyor. Evet, nihai cevap şu: Müslümanın boş zamanı olmaz. Daha doğrusu insanın boş zamanı olmaz ve boş zamanlarda kitap okunmaz. Ne demek bu? Şimdi boş zaman derken neyi merkeze koyuyorsunuz? Bir şeyi merkeze koymalıyız ki onun haricinde olan şeyler boş zaman olsun. Doğru değil mi? Mesela çalışmayı mı merkeze koyuyorsunuz? İnsan hayatında, kendi hayatınızda. Eğlenceyi mi merkeze koyuyorsunuz? Dinlenmeyi mi? Gezmeyi mi? Eğer siz çalışmayı merkeze koyuyor iseniz, üretmeyi merkeze koyuyorsanız çalışmadığınız her an sizin için boş zamandır. Bir şey üretmediğiniz her zaman sizin için boş zamandır. Diyelim ki eğlenceyi merkeze koyuyorsunuz. Eğlenmediğiniz her zaman boş zamandır. Gezmeyi boş merkeze koyuyorsanız gezmediğiniz her zaman sizin için boş zamandır. Ama doğru mu bu? Lütfen böyle biraz geniş perspektiften bakın. Biraz böyle mahruti, bütüncül, kolektif bir bakış açısı sergileyin. İnsan hayatı bütünüyle çalışmayla geçebilir mi? Bütünüyle gezmeyle, bütünüyle dinlenmeyle, bütünüyle okumayla geçebilir mi? Ya mutlaka bunun bir dengesi olmak zorundadır. İnsan çalışmaya da zaman ayırmalı, dinlenmeye de zaman ayırmalı, gezmeye de zaman ayırmalı. Dolayısıyla boş zaman diye bir şey söz konusu olamaz. Mühim olan bir plan, bir program, bir denge içerisinde insanın hayatını sürdürmesidir. Eğer biz bu planı yapmıyor isek şayet hayatımız zaten verimsiz geçer. Boş zaman dediğiniz işte bu planı yapmamanın bir göstergesidir. Daha doğrusu yapamamanın bir göstergesidir. O halde biz inanan insanlar olarak, Müslüman kişiler olarak ki dini değerlerimiz zaten bunu bize emretmektedir. Biz bu hayatı dengeli bir biçimde götürmek mecburiyetindeyiz. Ne yapabiliriz? Bence kısa, orta ve uzun vadeli planlamalar eşliğinde hayatımızı yaşamalıyız.
Altını çizerek, önemini vurgulayarak bir kez daha ifade ediyorum. Kısa, orta ve uzun vadeli hayatımıza yönelik planlamalar yaparaktan hayatımızı yaşamalıyız. Plansız, düzensiz bir şekilde değil. Hani Kur'an'ın ifade ettiği gibi فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Yani bir işten yorulduğun zaman kalk dinlen, arkasından da Rabbine ilticada bulun diyor ya. Aynen öyle de. Bunu ifade ederken dinlenirken çalışma, çalışırken öğrenme, öğrenirken dinlenme. Böyle bir circulation, böyle bir daire ama fasit değil. Doğurgan bir daire, velut bir daire içerisinde bizler hayatımızı geçirebiliriz. Madem ki kısa, orta, uzun vadeli böyle bir plandan, böyle bir programdan söz ediyoruz. Bu plan ve programda bizim hayatımızda neler olmalı derseniz, isterseniz size bazı satır başlarını anlatayım. 1. Bizim hayatımızda dini bilgi edinme olmalıdır. Yani ansiklopedik okumalar veyahut da ilgi alanımıza göre derin okumalar ya da mesleki kimliğimize göre çok daha derin okumalar. Bir mümin olarak mühendis olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz. Hayatınızın meşgaliyeti, yani hayatınızı idame etmek için geçirmiş olduğunuz farklı meşgaleleriniz olabilir. Dediğim gibi kimliğiniz farklı olabilir ama beri tarafta inanan bir insan olarak Cenab-ı Hakk'a karşı yapmamız, dinimize karşı, dini hayatı yaşamamıza karşı bilmemiz gerekli olan bilgiler vardır. Dolayısıyla işte o bilgileri ansiklopedik okumalarla kapatmak zorundayız. Bu bir. İki, beri tarafta bir alana, mesela hadise, doktor olduğum halde, mühendis olduğum halde mesela bir tefsire ilgi duyuyor olabilirim. O konuda daha derin okumalar yapabilirsiniz. Veya benim gibi İslam hukukunu alan olarak seçmişsinizdir. Sizin mesleki kimliğinizdir. O mesleki kimliğinizde hemen hemen her meseleyi ya da onun içerisinde spesifik bir bölümü daha derinlemesine A'dan Z'ye ele alacak şekilde okumalar yapmalıyız. Birincisi bu. Dini bilgi edinme bizim dengeli, planlı hayatımız içinde mutlaka olması gerekli olan bir alandır. Genel kültürümüzü artıracak olan okumalar yapma. Dikkat edin bakın, hem boş zaman konusunu ele alıyorum, hem kitap okumayı ele alıyorum. Daha doğrusu dengeli, planlı bir şeyin ögelerini kendime göre unsurlarının altını çizmeye çalışıyorum ya da rehberlik yapmaya gayret ediyorum. Genel kültürümüzü artıracak okumalar yapma, izlemeler yapma, dinlemeler yapma, bu da önemli bir köşe taşı olmalıdır bizim hayat planımız içerisinde.
Ne mesela? Dünya klasikleri. Dünya edebiyat klasikleri oldukça önemlidir. Genel kültürümüzü artıracak çok önemli bir noktadır bu. Bir Dostoyevski'yi, bir Gogol'u, bir Victor Hugo'yu, bir Shakespeare'i veyahut da bir Tolstoy'u, Balzac'ı, Schopenhauer'ı, Dante'yi mutlaka okumalıyız. Bizim Türk edebiyatında da klasiklerimiz vardır. Mesela bir Sabahattin Ali, Halit Ziya Uşaklıgil, Reşat Nuri Güntekin, Kemal Tahir, Ahmet Hamdi Tanpınar, Peyami Safa, bilmiyorum Hüseyin Rahmi Gürpınar, Yaşar Kemal, Sait Faik Abasıyanık, yenilerden birçok insan, yani Ahmet Altan'dan Elif Şafak'ına, Orhan Pamuk'una varıncaya kadar ki Nobel ödülü aldı. Edebiyat alanında söz gelimi bu türlü klasikleri okuma bize çok büyük ufuk kazandırır. Sadece edebiyat mı? Hayır. Sair alanlarda da böyle klasikler var. O klasikleri de okuyarak biz genel kültürümüzü artırabiliriz. Mutlaka artırmalıyız. 3. Mesleki okumalar. Mesleki okumalar ve çalışmalar adına söyleyeceğim bir şey yok. Yani İslam hukuku dense çok şeyler söyleyebilirim ama her meslek sahibi o mesleki okumalarda klasikler adına neler yapmalı, spesifik bir alanı benimsediyse orada neleri okumalı, neleri izlemeli, neleri dinlemeli, onlar kendileri mutlaka bir liste yapabilirler. 4. Nitelikli zaman geçirme denir ya, hani bugünlerde psikologların, aile danışmanlarının, o marriage counselor'ların çok sık kullanmış oldukları bir deyim bu. Quality time diyorlar, nitelikli zaman. Aileler birbirlerine zaman ayıramadıklarından dolayı, hayatın meşgalesi içerisinde zamanın arkasından koştuklarından dolayı, bu sosyal medya ile aralarına beyaz camdan bir duvar ördüklerinden dolayı, herkes kendi dünyasını yaşadığından dolayı yüzlerce şey sıralayabilirsiniz siz bu eksende. Onun için bir nitelikli zaman diyeceğim ben de. Biz Rabbimizle nitelikli zaman geçirmeyi de planlarımız, programlarımız, projelerimiz içerisinde yer ayırmalıyız. Bu ibadetler olur, bu dua olur, bu zikir olur, bu başka şeyler nelerse onlar olabilir. Ya bunların mahiyetini belirlemek size ait, listesini yapmak size ait ama Rabbimizle bir ve beraber olabileceğimiz, onunla birlikte tabiri caizse zaman geçirebileceğimiz bir zaman dilimini ayırmak, o plan ve proje içerisine koymak mecburiyetindeyiz.
5. Toplumsal sorumluluk projeleri ya da toplumsal hizmetlere katkı. İnsan tek başına bir varlık değil. İnsan sosyal bir varlık ve bir toplum içerisinde hayatını sürdürmek zorunda olan bir varlık. İşte bu da bizim içinde yaşamış olduğumuz toplumu bir parçası yapar. Ve bu parça olarak bizler o toplumda sorunların değil, çözümün bir parçası olmak mecburiyetindeyiz. Problemler ortaya koyan, problemler çıkartan değil, aksine problemlere önlem ortaya koyan, aksine problemlere çözümler sunan insanlar olmak mecburiyetindeyiz. Her şeyi devletten bekleyemeyiz. Dolayısıyla bu sivil toplum kuruluşlarında, cemaatlerde vesairelerde yer alaraktan biz içinde yaşadığımız topluma katkı sağlayabiliriz. Sadece toplum mu? Hayır. O toplum aynı zamanda insanlık ailesinin bir parçasıdır. Burada yapacağınız bir katkı bütün dünyada mutlaka o butterfly effect dedikleri kelebek etkisiyle müsbet manada etkisi görülecektir. Öyleyse bizim plan, program ve projelerimiz içerisinde toplumsal hizmetlere katkı, sosyal sorumluluk projelerine de yer ayırmak mecburiyetindeyiz. 6. Çoklarımızın ihmal ettiği bir gerçek. Spor ya da sağlıklı yaşam. Sağlıklı yaşam için spor ve beslenme, uyku ne kadar önemli değil mi? Bunları biliyoruz. Biliyoruz ama hayatımıza tatbik edebiliyor muyuz? Ben Amerika geldiğim zaman gördüm bunu. Gerçekten de çok küçük yaşlarda edinmişler o alışkanlıkları ve o spor alışkanlıklarını o kadar programları içerisinde yer ayırarak hayatına taşıyabiliyorlar ki, o kadar meşguliyetlerine rağmen onu hayata taşıyabiliyorlar ki bizler de böyle olmak mecburiyetindeyiz. Zira bizim hem kendi bedenimize karşı bir sorumluluğumuz var, hem ailemize karşı sorumluluğumuz var, hem topluma karşı sorumluluğumuz, hem Rabbimize karşı sorumluluğumuz var. Bütün bu sorumlulukları yerine getirebilmek her şeyden önce akıl sıhhatine bağlı, beden sıhhatine bağlı, kalp selametine bağlı. İşte o beden sıhhatini sağlayabilme noktasında da dengeli beslenme ne kadar önemliyse spor yapma da o kadar önemlidir. Öyleyse bu plan, program ve proje içinde spor da yerini almalıdır. Bir başka husus, sanat veyahut da hobiler. Yani bir resim yapmak olabilir, bir müzik aleti çalmak olabilir, bir yazı yazmak olabilir, sanatsal bir faaliyette bulunmak olabilir ya da işte bahçe işlerinde alabilirsiniz, marangozlukta kendinizi bir şekilde hobi olarak ama bir ilerleyebilirsiniz, bir masa yapabilir, bir sandalye yapabilirsiniz ve benzeri şeyler. Hobi derken bir pul koleksiyonu yapabilirsiniz söz gelimi, bir bu quarter koleksiyonu yapabilirsiniz. Mutlaka sizi hayata bağlayacak ve sizin dinlenmenizi sağlayacak ama o dinlenme içerisinde birçok öğrenmeleri beraberinde getirecek olan bir hobinizin olmasını da hararetle tavsiye ederim. Erken yaşlarda gündelik hayatın meşguliyeti içerisinde insanlar bunları çok iyi anlayamayabiliyorlar ama fakat ilerleyen yaşlarda çok daha yoğun bir şekilde ihtiyaç duyuyorlar bu meseleye. 8. Hele hele şu sosyal medyanın bizi içimize kapatmış olduğu, elimizde bulunan iPhone'larla, ne bileyim işte Android telefonlarıyla, iPhone'la, iPad'lerle vesairelerle ayrı bir dünyaya çekip diktiği noktada, yani sosyalleşmeden uzaklaştırdığı noktada çok daha önemli olan bir şeyi söyleyeceğim. Şimdi biz ailemizle ve arkadaşlarımızla sosyalleşmek ve vakit geçirmek mecburiyetindeyiz. Zira bu türlü sosyal ilişkiler bizi güçlendirir, bizi duygusal açıdan destekler, bizi moral takviye eder. Zira hayat tek başına yaşanmıyor. Son iki şey. Dokuzuncu olarak şunu söyleyeceğim. Kesintisiz eğitim ve öğretim diyorum. Veyahut da öğrenim diyorum. Mesela 50 yaşınıza gelmiş olabilirsiniz ama yeni bir dil öğrenebilirsiniz. Kemikleşmiş olduğunuz bir alandan başka bir alana kaçabilirsiniz. Şu anda bu teknoloji dünyası içerisinde online kurslar alarak, sertifikalar alarak bir yere varabilirsiniz. Buralarda böyle işte halk evleri, bizim Türkiye'de çocukluğumuz döneminde bulunan o halk evleri misal bir sürü böyle recreation center'lar var. O center'larda gidip yemek kursu alabilirsiniz. Yani o kadar çok birbirinden farklı aktivite alanları var ki bu aktivite alanları da sizin sizi hayata bağlayacak ve beri tarafta vaktinizi dengeli ve verimli bir şekilde geçirecek bir plan ve proje demektir. Değerli dostlar, son söyleyeceğim şey. Biz bu sosyalleşme için insanla göre değişiyor, fıtrata göre değişiyor da genelde bizler hayır demesini bilmeyen insanlarız. Hayır diyemiyoruz bir türlü. Ve bu hayır diyemememizden hareketle de böyle zamanımız su gibi akıp geçiyor. Bir bardak çay etrafında muhabbet ederken bir bakmışsınız 2 saat 3 saat geçiyor. Etmeyelim mi? Hayır, edelim. Edelim dedim zaten biraz önce ama burada da dengeyi kuralım. Şimdi burada dengeyi kurma adına söyleyeceğim şey hayır ve evet konusu. Bizler genelde gerçekten de hayır diyemen, aman kırılırlar, aman şöyle olurlar, aman böyle olurlar diyerekten o sosyalleşmeyi kesmemek için, ilişkilerimizi devam ettirmek için hayırı alabildiğine azaltıyoruz. Halbuki doğrusu nedir biliyor musunuz? Eğer sizin o yapmış olduğunuz plan, program ve proje içerisinde onu geçirebileceğiniz, onu hayata taşıyabileceğiniz başka bir şey varsa, programınız var ise, sizin hayata taşıyacağınız plan ve program içerisinde yapmanız gerekli olan şeyler varsa ve size teklif edilen şey, yani hayır diyemediğiniz şey sizin bu planınızı aksatacaksa orada hayır demesini bilmelisiniz.
Hayır demesini bilmeliyiz ve kimse de bundan gücenmemeli. Neden biliyor musunuz? Çünkü buradaki bir hayır benim yapmış olduğum plan ve programda binlerce eveti içinde barındırıyor. Tekrar söylüyorum. Buradaki bir hayır benim plan ve projemi hayata geçirmede binlerce eveti içinde barındırıyor. Dolayısıyla eğer içinde binlerce evet varsa gerektiğinde hayır demesini de bilmek zorundayız. Bağlarken ne insanın ne Müslümanın, bunun dinle de imanla da alakası yok. İnsanın boş zamanı diye bir şey olamaz. İnsan hayatını dengeli bir şekilde götürmek mecburiyetindedir. Ve boş zamanlarda kitap okunmaz, kitap okunmaya zaman ayrılır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.